Hepinize tekrardan yepyeni bir Clash Royale videosuyla merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuyla tekrardan sizlerleyim. Bugün arkadaşlar Clash Royale'da yükseltme yapacağım. Gördüğünüz gibi bakın bir sürü yükseltmeler var. Bunları yapacağım. Bakalım on seviye gelebileceğim. Bilmiyorum, belki gelemem. Altının bile yetmiyor. Bir de şurada iki üç tane sandık var. Onu açacağız. Ve bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden on like istiyorum. Biliyorsunuz ki ilk bölümü eğer izlediyseniz ilk bölümde size hesabımı falan göstermiştim. Bugün de yükseltme yapmam. Bu videonun amacı yükseltme yapmak. Yanımda Samet var sadece.
Merhaba.
Samet de bu aralar oynuyor Clash Royale. İsterseniz onun klanını buradan size göstereyim. Senin klanın adını söyle.
Yok, ben bu, ben bu kuralı unuttum lan.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Samet sen kaçıncı aradın?
on dörde gelmek üzereyim ya.
Evet arkadaşlar, buradaymış.
Yakında gelmek.
Bu e, on dörtte değilsin bu arada. Sen de benim gibi buradasın.
on dörde geldim.
on üç burası ama.
Geldim. Ay on üçmüş lan.
Ne on dört oğlum ne? Neyse arkadaşlar.
Matematiğim çok benim. Çok iyi benim matematik.
yüz doksan iki tane bu kadar altınımız var.
yüz doksan
E, şimdi tam saymayacağım artık.
bin dokuz yüz
Tamam oğlum tamam, şimdi saymayacağım. Buradaki bütün hepsini yapacağım ama yanımda Samet diyecek ki hangilerini yapmaya.
ne bin dokuz
O zaman videoya hızlı bir şekilde başlayalım. En alttan başlayalım. Samet, bunlardan hangisini önceden yükselteyim? Birinci.
yüz doksan. Oğlum önce yükselteceğin kart belli.
Evet, elimde söyle.
Bak en çok iş yapan kartlardan biri. Nerede lan o? Ha, burada değilmiş. Kremi.
Bu.
İş yapan bir kart.
Hadi oğlum iki saattir.
Fişekçi.
Fişekçiyi o zaman arkadaşlar.
Bayağı iş yapıyor. Kara Prens.
O yeni şeylerle de yükselteyim mi? Hani var ya sarı.
Yok yok. Onları. Kara Prens.
sekiz seviye oldu.
Oğlum oraya bunun da çok yükseltecek seviyesi varmış.
Kara Prens. Arkadaşlar hepsini basıyorum. Samet'e ne soruyorum oğlum? Şimdi video otuz beş dakika falan olacak.
Elektro Dev. Bayağı iş yapar. Bayağı güzel bir kart.
Bakın arkadaşlar, altınımız bitene kadar.
on seviye olur muyuz? Yorumlara yazın videoyu durdurun da.
Hı.
Zehir yükselt. Efsane.
Bu arada yetmeyecek gibi geliyor.
Zehir yükselt.
Yeter mi lan?
Zehir de çok. Şeyler düşüklerden başla şimdi.
Şimdi arkadaşlar düşüklerden başlayalım isterseniz. Bakın yirmilik var. Hemen.
Bu var ya beş altı yedi sekiz seviye yapıyor.
Bunları kaç yıldır yükseltmiyorum arkadaşlar.
Kaç yıllık?
Bilmiyorum, bir yıl <laughs> ya da diyelim ki bir yıl da olmamıştır. Clash Royale
Bir yıllık hesabımı yükseltiyorum. Videonun başlık.
doğrudur. altı seviye çıktı lan.
Ne bileyim.
Bak en alttaydı. Nereye gitti? sekizden sonra ama hiçbir şey ilerlemiyor bende.
sekiz güzel.
Arkadaşlar video uzun olabilir. Ondan yapacak bir şey yok.
İstiyorsanız biz birkaç tanesini durduran.
Ya ya göstereyim.
Gerek yok.
Eğer videonun çok uzadığını görürsem
Keseriz ya, sıkıntı olmaz.
ya ya durdururum. Kalanını videonun sonrasında devam ederim.
Ee, ay K D.
Arkadaşlar yetmeyecek mi gibi geliyor.
Sonuna da var. Bak şimdi altı
Her şey bak sekiz seviyede bitiyor arkadaşlar. Nedense ben de bilmiyorum. Her şey sekiz seviyeye kadar dayanıyor.
Bu arada iyi, yine sekiz seviye bir şey değil de yani on, on üçüncü on dördüncü arenaya göre sekiz seviye biraz kötü aslında.
yüz on tane kart var lan. Hepsini nasıl yükselteceğim?
Bakılırsa.
Sen benden hepsini yükselt diyorsun.
Ee, golem değil. K D.
Tamam oğlum, hepsini yükselt.
Golem derken iksir golem yani.
Ya da dur bak. Şöyle yapalım arkadaşlar isterseniz. Daha mantıklı olur değil mi?
Ne?
Burada şu an e, bazılarını yükseltelim. Yani mesela yükseltmeyeyim mi korumayı?
Oğlum klonu yüksel. Güzel bir kart değil ya. Çok bir işine yaramıyor.
Ömer. Korumaları.
K D.
Ya şimdi K D'yi başlatma.
Yani kraliyet devi abi.
Hepsi, hepsini yükselteceğiz işte lan. Tamam lan. Yükseltmem gerekenleri söyle.
K D.
K D ne lan?
Kraliyet devi.
K D diyor ya oğlum.
O kraliyet devi kısaltılmışı. K D deniyor.
Ha kim diye uydurma ha.
Abi herkes diyor.
Hı.
Lütfen.
Arkadaşlar Clash Royale'ın bu videosu böyle.
Para bitti.
Bakalım paralarımızı sömürüyoruz.
Bombacı reis.
Bombacıya zaten bir tane bassam. dokuz olur mu lan bombacı?
Yok.
Yok.
Aşağı in.
Hiç de ilerlemiyoruz oğlum, bu ne? Y
Dev.
Desen anam baştan deve. Devi de sekiz yapalım. Duydun yuh, dev dokuz oluyor lan.
Oy, koydum güzel oturtur ama. Pardon.
Neyse devam edelim. X y'yi diyeceğim de yok lan.
Orayı yükseltmiş. Aşağı.
Hmm, aşağı inelim.
Hmm.
Kasırga var, elektro mini Pekka. sekizde bitiyordu zaten.
dokuz elektro dev. İyi, elektro dev. Elektro ejderha.
Ne kadar altınımız yeter mi? En sonda sandıklarımı açacağım. Dediğim gibi.
on seviye olursak bir de onu açacağız.
Dondurma da belki sonradan işe yarar, bilmiyorum. Ha, dev iskelet.
Yani iş yapar mı?
Bir ara kullanırız bak lan. Ya hiç de ilerlemiyor.
Atıcı. Atıcı. Bak atıcı.
Tici ne ya?
Atıcı.
At Aa. Bir an benim aklıma şey geldi. Hani Brawl Stars'ta atıcılar oluyor da hani unuttum.
Ne yapıyor?
<laughs> Aklıma geldi. <laughs> Oğlum ne yapayım? At atıcı unuttum. Ayına kaç gündür girmiyorum. <laughs>
Elimle göstermeme gerek var mı? He.
Ya.
Bu arada o cidden bitecek lan. Ben üçten yapsam diyeceğim de. Üçte aa bak arkadaşlar. Bunlar da var da bunlar çok fazla istiyor be.
Ay.
Bir de aslında videoyu bekletmeye gerek yok lan hepsini.
Sensi falan. Roket.
Hepsini burada bassa.
Koy roketi.
Hepsini bak burada bassak hemen biter zaten.
Evet.
Şimdi çok da değilmiş aslında değil mi? Sadece altınımız yetmeyecek diye düşünüyorum.
Yo yeter, rahat yeter bu arada.
bin yapmaya çalışıyoruz ama şu an bin göremedik bile.
Yeter abi.
Bu videoda olmayacak gibi geliyor. Yine minyon sürüsü.
Ee, aşağı. Üst aşağı. Çok cool.
Minyonları kullanıyorlar minyon sürüsü yerine.
Ee, daha az yüksek hem de daha iyi.
Tamam lan anladım. Arkadaşlar bu arada bu Clash Royale delisi gibi bir şey, ondan bunu bu aldım.
Ee, kafes.
Kafes mi? Kraliyet kafesi.
Ya ben kafes dedim. Bak kafes su.
Goblin kafesi ama.
Ama kafes işte, kafes dedi.
Goblin kafesi desen anlayacağız. Bu iki tane kafes var lan.
Kafes dedim ya. Yok kafes değil ki. Paket o.
Paket evet tam pakete benzer yeri mi var arkadaşlar? Onu pakete mi benziyor?
Oğlum öyle diyor. Herkes öyle diyor.
Tamam hadi oyunda adı o da.
Kırık.
Ya oğlum bir tane goblin çıkıyor zaten bir tane. O da kastı.
Bir tane goblin çıkıyor. Ama onun kafesi önemli oluyor çoğunlukla. Hem içinden bir tane daha da olur.
dokuz seviye gidiyor mu lan bu? Ben ne ara bu daha yeni geldiğinde almıştım ya. Ya bu arada beş bine gittik ha.
Dondurma.
Dondurma kaldı lan bir tek.
Dondurma. Kaleci dondurma.
Dondurma nerede? Dondurmayı da basam da bitirem arkadaşlar.
Gidiyor mu?
Hayır hayır. Yukarı katı.
Ne oldu?
Vereyim lan.
Ver ver.
Ve ona bastım.
on seviyesi çok yok bu arada. İki, iki tane varmış lan. Harbi. Benim beş beş altı tane var. Korumalar.
Ne yapak? Biz senin gibi zengin değiliz.
Ne zengin değil, biz yükseltiyoruz.
Senin tabii sen çok açıyorsun oğlum. Sana çok açan çıkıyor. Arkadaşlar bana elektro çıkmıyor be.
Of.
Çıksa destemi şekillendireceğim.
Ben onu bu arada kulüpten aldım.
Gerçekten bizim grup hiçbir şey yapmıyor.
Ya bizim kulüpte de verirler. İlla ki.
Bu, bu arada altı bin yedi yüz. Arkadaşlar on seviye görebileceğiz mi? Yeter mi ya?
Ver artık goblin. Ver artık goblin.
Bu videoda her şeyi dediğim gibi. Arkadaşlar şunları basmıyorum. Onlara bilmiyorum neden basmadım. Bilmiyorum çünkü öyle bir şey.
Havan. Havan basılı.
Biraz yukarıdan söylesem daha iyi mantıklı mı?
Allah.
Hep alttan söylüyorum.
Güzel kartlar bunlar.
Kaç tane kaldı hatırlamıyorum ya. Kasırga.
Tamam yüksek. Binici falan çok istiyorum ya.
dokuz seviye. Yukarıdan yapılacak bir şey var mı? Yok, üç tane var zaten orada. Alta inelim. Klon. Megadar Davuk, Koç binici.
Koç biniz.
Koçbaşı. Bana koç binici istiyoruz lan.
Ya benim de kafam çok.
Hı, sen kadını okuyacaksın.
Ee, Kraliyet Kulesi.
Bu ne işe yarıyor? Ben bak bu kartı hiç sevmiyorum.
Bu arada çok ne sevmiyor mu?
Yok sevmiyorum.
Yüksek kupalarda ne biçim iş yapıyor biliyor musun bu?
Yok biz yüksek.
Fena iş yapıyor.
<laughs>
Yani YouTube'da Clash Royale
Oba ve arkadaşlar valla gördük mü görmedik mi bu videoda açığa çıkacak. Megadar Davuk'u da yükseltemiyorum işte. Bas babam bas. Bütün hepsine bas. Ki bunların bir değeri var.
Bas lan klonu da bas hadi.
Tamam altta şifacı mı yoksa bomba kulesi mi?
Şifa, şifacı.
Bu arada barbarlar bastı.
Elitler, elitler.
Bu ne yapar?
O canlı Yani elitler.
Bir iş yapıyor mu?
Onu da yükselt tamam.
Evet hocam. Yani artık Clash Royale videonun
Destansları yükseltelim önce. Şöyle. Ayna.
aynıyı seviyorum da o kadar bir şey yapmıyor gibi geliyor.
Ayna yükseltmesi acaba ne bu? Pardon. Ayna yükseltirsen ne oluyor acaba, ne değişiyor?
Bilmiyorum ki. Evet sen yapayım dedim hadi. Sen bas deyince ben de basıyorum işte, ayna diyorum. Elit barbarlar.
Evet. Şaka bu kadar.
Bu arada dört seviyemiş lan. Ben bunu niye basmıyorum? Peki bu sekize dokuza gider ha. Bu, ben, bu bana arkadaşlar yedinci arenadaydı eskiden.
Pardon sekiz dokuz olursa iyi.
O zaman vermişti.
Oha be bile.
Çok oldu. onuncu arenada şimdi.
Bomba kulesi bile yani birinci arena, ikinci arenalık şey. Kaçıncı arena?
Pastan bomba kulesi yedi.
Ay bu da yedi. dokuz olur. Yok lan dokuz olmaz.
Yani sekiz olur.
yediyi görür ya.
sekiz olur sekiz. Benimkiler sekizde kalıyor. Bu arada ne oldu lan?
sekizi görür. dokuz mu? Yok. Ruh.
Kaç tane ruh Samet bak. E buz ruhu var. Ateş ruhu var.
Önüne gelen işte, görmüyor musun?
İyileştiriyor ruh. Ee, ate bir de bu domuz binicisine iş mi yapıyor?
Hayır.
Kime yapıyor?
İskelet ordusunu da şey yapıyor.
Evet, barbar yapıyor.
Ben biliyorum kulübü.
Ya ben bu kulübeyi bir kullandığımı hatırlamıyorum.
Çok iksir ya, kullanılır da.
Çok iyi. Ağır.
Fırın.
Fırın. Bayağı adam adam sana küfür ediyor. Bu fırın yüzünden çok kişiye küfür edildi.
Üçlü bu çok istiyor. Şunu yapalım. üç üç arkadaşlar üç silahşörü sona koymayı düşünüyorum.
Neden? Bir alev topuya gidiyor lan hepsi.
Hmm.
Ne fark ediyor?
<laughs> Hadi lan aklımızda gelmişken barbarları da bas. Vallahi videonun buraları böyle geçti. Goblinleri de basam basmamışız.
Paket. Paket.
Bir.
Yani uçan makine.
Depreme basabilirdim bak.
Tamam, uçan makineden sonra deprem.
<clears throat>
Uçan makine bak önünde dört seviyelik.
Arkadaşlar kartları göremiyorum. Fazlalar lan. Çok fazla kart var oyunda.
Yani çok fazla değil aslında ya.
Çok çok fazla aslında. Bu kadar kartı ne yapacaksın lan? Eksi topu.
Kullanılıyor ya bu kadar şey.
Kullanılıyor ama bu. Kullanılıyor.
Ağır destelerde. Yani golemli desteler.
E şu an neden olamıyor?
Golemli destelerde iş yapıyor. Golem kullandığın zaman. İnsanlar bunu görünce direkt alır.
Bu arada gelemem gelemem dedim.
Yok hocam tamam.
Yeterse arkadaşlar geliyoruz bu arada. Mezarcıyı da biz.
Yeter ya.
Bir efsane sadece bir onu gördük. Dart Goblin.
Daha karlı bir tane kartopu var.
Kar topu mu? Alta gelirdi o zaman şu an.
İşte artış olduğu için oluyor.
<clears throat>
Golem, iksir golemi.
Ne? Sen bu oyuna ilk geldiğinde hiç yapmıyordun. Unutuyor musun?
Aa,
Neden oyuna ilk geldi? Arkadaşlar oyuna ilk geldiğinde ne dedi biliyor musun? Çok kötü bir kart dedi.
ama e, o zamanlar iksir veriyordu bir de karşı takım, ondan kötü dedi. Ama şimdi bayağı hem üç iksir hem güzel vuruyor kuleye. Bayağı iyi tanklıyor. Canı iyi. Hasarı da güzel.
Ne golemin kopyası işte.
Golemin kopyası. Golem daha böyle daha ağır bir. Bir de çok can.
Çok iksir istiyor golem. En iyi golemler arasında buz, buz golemi.
En iyisi mi?
Evet. En iyisi. Hayır, iksir farkı olarak tabi.
İksir.
En en iyi ideal diyorum lan.
Evet.
iki iksir mi? üç iksir mi?
İki iksir, iksir golem.
iki iksir iksir golemi değil mi?
Önüne göre.
Şuna basacağım.
On oldum daha. On olacak.
Arkadaşlar oldum herhalde, iki yüz gerek. Öyle mi?
Yükselt.
Bakın şu an yok lan. Tamam. Bunu da basalım. Vallahi olduk mu? Hadi lan.
Son.
Ve son herhalde. Yine de diğerlerini de basacağım.
Aga be ucunda.
Şimdi neler kaldı bana söyle.
üç dört altı otuz altı bin altı.
Çok az kaldı değil mi? Ve şu kadar kart kaldı. Ben buradan iskelet aslında. Diğerlerini de arkadaşlar yükselteceğim bu arada.
On seviye oldu.
Ve on seviye ödülümü de aldım. Evet, birazdan açacağız. Şunları da basam. Basayım mı?
Ha.
Hem seviyeyi biraz arttıralım arkadaşlar. on seviyenin ucunu.
üç sıfır.
üç silahşörler ne işe yarıyor? Hiç. En fazla şey isteyenler.
En fazla istiyor. Güzel kartlar. Rakip alev topu yıldırım yoksa çok uğraşıyor.
İskelet ejderhalar ne işe yarıyor? Hiçbir iş.
Yok bu güzel.
Arada iş yapıyor. Desem. Ya bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Hava kartları ya. Güzel.
Ahmet. Yavru gelse ikisini anlıyor zaten.
Alıyor da yani bunlar
Ve sonra kar topu kaldı arkadaşlar. Bundan sonra. Efsanevileri neden yükseltmedim birazdan size söyleyeceğim.
çok altın ya.
Çok altın istiyorlar. Bir tane bassam diğerlerini yükseltemezdim.
Ya yükseltiyorsun. İnsanları yükseltiyorsun.
Yetiyor mu?
Diyor.
Yapayım mı?
Yaparsın be ya. Sıkıntı etme be ya.
Bir bakayım arkadaşlar.
Yok za yapma da.
Kalmış mı? Bakalım. Bak gördüğünüz gibi bir oyundaki
Yukarı yukarı. Önce bu da dokuz olur bu arada.
bakalım arkadaşlar. Kar topu da sona kalmış.
on seviye aynen on seviye oluyor.
Efsanelere geçeceğiz birazdan.
on
Destemde yok değil mi? Büyük edecek.
dokuz olur. Olmaz lan. Tabii ki de. Tamam efsane yükseltme, önce kutuyu aç. Önce kutuyu aç.
Şu kutular açayım.
Tamam. Bir gümüş bir, bir gümüş sen bir gümüş ver.
Altın yüz kırk verdi.
Abi onlar çok gerek yok. Aynen.
Altının birine ben basıyorum.
Yine ben.
Şimdi arkadaşlar öfke verdim. Ve arkadaşlar şimdi videonun başında dediğim gibi, bu arada üç tane kaldı. Birazdan basacağım. Samet açmak istiyor. Samet efsanevi çıkartabilecek mi? Samet lütfen. Şunu çıkart. Yeter yeter.
Hadi. Arkadaşlar basıyoruz, yavaş bas lan. Çok hızlı basıyorum.
Uy.
üç. Efsanem geliyor. bir, iki, üç. Ne yapayım oğlum? Bir, bir an dedim. Cehennem geldi lan.
İyi. Bu çok işime yarar.
Bir ver ver. Bir kez görüyorum oğlum cehennem.
Önce kartları yükselt. Sonra yukarı çıkarsın.
Top arabasını da demin basmadım. Valla video çok uzun oldu arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle söyleyeyim. dokuz seviye.
Aşağı.
Ya bu ne lan? Bit bit bitmiyor arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, video bitmedi valla.
on sekiz dakikalık video.
<laughs> Çok çok oldu.
Maşallah.
İlk video bile bu kadar olmadı. Ama biliyorsunuz ki bu Clash Royale videolar böyle uzun oluyor.
Tam bitti aşağı. Kara.
Şimdi arkadaşlar efsaneler için yeter mi? Cehennem var bu arada. Basayım ben hani.
Hayır dur. Önce şeyleri yükselt. Sıraya geç.
Evet arkadaşlar.
Ee, şunu al. Ee, binici kamben.
Tamam. Evet, biniciye basalım arkadaşlar.
Bastıramadım. Neyse. Binici değil.
Sıradanlardan
Ee, buz ruhu.
buz ruhum var.
Tesla dur. Tesla'nın buz ruhunu almış. İkisi de çok güzel. Hmm.
Oklar. beş yüz.
Bir on, Tesla da kullanıyor. on altı.
Arkadaşlar destansı.
Fıçı. Tamam iyi.
Tamam, gerisini basmayacağım artık. Basayım lan bunu.
Bir tane elektro dev versene. Bir tane. Bir tane kalmış. Garibanlık etmemiz. Yani dokuz seviye elektro dev bu arada kullanılır.
Tamam, bunlar da kalsın.
Kalsın.
Şimdi arkadaşlar buraya geri geldik.
Fıçıyı yükselt. Fıçıyı yükselt. Fıçı fıçı fıçı. En sevdiğim kart. Fıçıyı var.
Ee, dokuz seviye fıçı yaptık. Bitirmek üzereyiz. Ee, bitti mi? Bunları basayım lan.
Ya bir sonraki videoda basarız.
Bir sonraki mi?
Evet.
Arkadaşlar efsaneler kalsın diye diyorlar.
Heyecanda kalın. Heyecanda kalın.
Hayır lan ne ay. Ben videonun oradan sonrasına bakarım. Ben bunları istiyorum.
Onlar on dört seviye lazım.
on dörtte geliyorlar. Bakalım on dört olabilir mi? dört seviye geldi.
Görüşürüz.
Neyse. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Biraz video uzun oldu. Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.